Hepinize merhabalar. Bugünkü videoda sizlere Python'da ileri seviye veri yapıları ve objeler konusundan stringlerin bazı metodlarını göstereceğim. Upper, lower, replace, startswith ve endswith olacak bu videoda. İlk olarak upper ile başlayabiliriz. Upper metodu stringimizdeki tüm karakterleri büyük harfe çeviriyor. Örnek olarak adımı yazdım. Nokta upper yazıp parantez koyarak kullanıyoruz. Ve ben bunu çalıştırdığım zaman görmüş olduğunuz gibi Hatice stringinin tüm harflerini büyük olarak görebilirsiniz. Ama burada hangi harfin büyük, hangi harfin küçük olduğu önemli değil. Zaten büyük olan harflere dokunmuyor. Tüm harfler büyük kalıyor. Şu an gördüğünüz örnekte de ilk harfini büyük yazarak diğer harfleri küçük yazdım ve çalıştırdığımda tekrardan tüm harfler büyük olacaktır. Peki ben bu stringimi bir değişkene atasaydım, bu değişkende tüm harfleri büyük yapar mıydı diye deniyorum bu örnekte de. Tekrar nokta upper ile kullandığımda yine çalıştığını görürüz. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan tüm harfleri büyük yaptı. Lower'a geçmek gerekirse, lower'da upper'ın tam zıttı olarak bu stringimizin tüm karakterlerini küçük harfe çeviriyor. Ben bu sefer de soyadımdan gitmek istedim ve lower yazıp yine parantezle kullanıyoruz bunda. Ben bunu çalıştırdığımda da verdiğim stringin tüm harflerinin küçük harfe dönüştüğünü göreceğim. Bu şekilde. Yine upper'da olduğu gibi hangi harfin küçük ya da hangi harfin büyük olduğu önemsiz olacak şekilde tüm harfleri küçüğe çeviriyor. Böyle farklı bir şey deneyelim dedim. Bir harf küçük, bir harf büyük falan karışık verdim. Ve ben bunu çalıştırdığımda yine tüm harfleri bana küçük verecektir. Ben yine stringimi bir değişkene atadığımda görmüş olduğunuz gibi ve yine değişkenimin adı nokta lower yazdığımda ve çalıştırdığımda az önce upper'da olduğu gibi bu da çalışacaktır. Replace'e geçmek gerekirse parantezin içine iki tane değer yazarız ve ilk değerimizi ikinci değerle değiştirir stringimizin içindeki. Bir cümle örneği verelim mesela. Merhaba Hatice, nasılsın dedik. Tekrar stringimizin yanına nokta koyup replace yazıp parantezle kullanıyoruz. Hepsi nokta konup kullanılıyor ve hepsinin sonunda parantez var zaten bu metodların. Daha sonra parantezimin içine değerlerimi veriyorum. Burada mesela A verdim ve ben A değerimi O ile değiştirmek istiyorum. Çalıştırdığımda tüm A harflerini O ile değiştirdiğini gördük. Farklı bir örnek yapmak gerekirse yine böyle değişkene atayarak denemek istedim çalışıyor mu diye ve çalışıyor tabii ki. Python programlama dili yazalım bu sefer.
Yine değişkenimizin adı nokta replace ve yine parantezimin içinde verdiğim ilk değerimi ikincisiyle değiştirecektir. İlk değere boşluk veriyorum. Ben her boşluk yerine kısa çizgi yazmasını istediğim için ikinci değerime kısa çizgi verdim. Ben bunu çalıştırdığımda görmüş olduğunuz üzere boşluklar yerine kısa çizgi koyaraktan tekrar yazdıracaktır stringimi. Startswith ise İngilizce anlamından anlayabileceğiniz üzere stringimin başladığı harfle alakalı. Başladığı harfi doğru yazarsak parantez içine true, yanlış yazarsak da false değeri döndürüyor. Bu örnek olarak yine adımla başladım. Bunu çalıştırdığım zaman bana görmüş olduğunuz üzere false değeri döndürecektir. Çünkü vermiş olduğum Hatice stringi büyük H ile başlıyor, küçük H ile değil. Şimdi true değeri döndürmesi için tekrardan yapıyorum aynı örneği. Bu sefer küçük h ile değil büyük H ile deneyeceğim. Ve ben bunu çalıştırdığımda görmüş olduğunuz üzere bana true döndürecektir. Şimdi endswith de diğerinin tam zıttı, yine İngilizcesinden anlamışsınızdır. Bittiği harfle alakalı bu da. Bittiği harfi parantez içine doğru girersek true, yanlış girersek de false değeri döndürüyor. Dediğim gibi startswith'in zıttı. Merhaba dedik. Nokta endswith. Parantez içinde istediğim değeri verdim. A dedim. True değeri döndürecektir. Çünkü merhaba stringim A karakteriyle bitiyor. Tekrardan merhaba dediğimde bu sefer parantezimin içine yanlış bir değer vereceğim ve merhaba stringi B karakteriyle bitmediği için görmüş olduğunuz üzere bana false değeri döndürecek. Bugünkü videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.